Kapat oğlum kapat.
Halil onu kapat hele. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz değerli takipçilerim? Bizi sorarsanız biziz.
Lan bunu
Arkadaşlar bugün yine Antep'teyiz. Kahvaltı yapacağız. Bugün kimse kalmadı. Yengem işe gitti. Çocuklar işe gitti. Abim kaldı evde tek. Biz kaldık.
Burada yemeğimizi hazırladık.
Abim çayımızı demledi. <laughs> Biz de ufak tefek hazırladık. Sofrayı serdik. Şimdi afiyetle yiyeceğiz inşallah. Size de iyi seyirler dilerim.
Tamam. İyi.
El salla hadi. El salla. El salla. Halil. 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 Onu mu koyacaksın onun içine? Onu mu koyacaksın onun içine?
Ya uğraşma abi işlerim ya.
Hadi el salla hele. <laughs>
Ne vereyim?
Mustafa gel.
Zopa yiyeceğim. Zopa.
Bu Antep'in meşhur ekmeği arkadaşlar.
Pidesi.
Pidesi. Ne istiyorsun?
Zopa.
Oğlum video çekiyor, zopa zannettim.
Utandı Halil. Ağza bak. <laughs> Ağza bak ağza. <laughs>
<laughs> Emenin gülü o ya. Değil mi? Hı? Emenin gülü müsün sen ya?
Peki çayına bak.
En azından kahvaltıda çay içsen bari midene çökmez işte.
İçme çay var, boş ver. Çay içen de ölüyor, içmeyen de ölüyor. O yüzden böyle şeyler de ya.
<laughs>
Zeytinyağı bizden al bu sene. Buradan al.
Kaç aldın abi?
yedi yüz yani.
Tenekesini.
Hı.
Bu çok pahalı.
Ya bak be.
Ne bakalım, sekiz yüz dokuz yüz kağıt var.
sekiz yüz dokuz yüz oldu ya.
Oldu mu?
Oldu.
Düştü mü ya gel şimdi?
Yok hemen hemen aynı ya.
Devam ediyor mu aynı fiyatlar?
Biraz daha.
Hı?
Fiyatlar aynı devam ediyor mu?
Hı. Veriyor yani. Türk millet, Türk milleti şey mi olacak sanki ne? Herkes fırsatçı.
Güvenler mi arkadaşlar?
Hı?
Güvenilir mi aldığın yer?
Ulan.
Kaç tane kaldı? Bir.
Benimki bittikçe alıyorum ben.
Zeytin mi vereyim?
Hı?
Bittikçe alıyorum, bittikçe.
E bittikçe niye alıyorsun? iki üç tane alıp başucuna koysana.
Ya param olmuyor yine.
Pahalanıyor o zaman da.
Param oluyor olmuyor kadın.
Dökme dökme.
Geliyorum.
Tamam yeme.
Tenekene selamımı Mehmetcan o gün gitti selamımı söyledi, bir teneke vermiş, almış geldi.
Ekmek ye.
Burada mı?
Hı.
Hı hı.
Hiç bitmiyor herhalde karnında.
Hı?
Bitmiyor herhalde hiç.
Hı?
Onu al ona şap da ben ayrı getireyim Fatma. Onu onun önüne koy, tabakla koy onun önüne.
Ver.
Ver. Zaten onu istiyor, şuna koyuyorum, veriyorum. Ne vereyim oğlum? Ay.
Oyun yapma lan, iyi lan. Oyun yapma oğlum ya. Bugün bunlara da şey lazım. Yem lazım.
Kime?
Bunları.
Evdekilere de yem lazım.
Hı?
Evdekilere de yem lazım. Buna bir kilo aldım, bir, bir sene gelir. Beğeniyor musun bunları?
Yarım kilo alıyorum ben diyorum. Bir aydan fazla geliyor ya.
Lan biz de kırık, bizimkinin çekirdeği niye böyle çıkmıyor?
Hiç çıkaramıyorum.
Sen mi çıkartmıyorsun onları?
He.
Vuruyorlarmış çıkıyormuş. O Fatoş yengem de öyle diyordu. Vuruyor çıkıyor diyordu.
Hı? Biz burada bunu darmene çektiriyoruz makineye.
He.
Oturuyor, ondan sonra daha Emine karıyla çekirdeğini ekliyor, çıkıyor.
He, sonradan çıkartıyorsunuz siz.
Hı.
He.
İlk önce çektiriyor makineye.
Ne yapıyorsun Halil? Yiyek biz havalar
Hı. Kaça
Makine.
getirdi.
çektiriyorsunuz?
Makinesi var.
Biz yiyek bunu da.
Kaça çektiriyorsunuz yani?
Belli olmuyor.
Kilosu, kilosuna göre mi yoksa teneke şeyi
Aldı. Al.
Halil döküyor,
mi?
Ya kilosuna göre işte.
döküyor.
E, belli olmuyor yani.
Kilosuna kadar çekiyor.
Vallahi unuttum ya. Çıkarıyor, ondan sonra da e, getiriyorsun eve. Ondan sonra da sen şeye koyuyor lahana. Ondan sonra çıkarıp çıkarıp kutulara koyuyor. Ondan sonra da suyunu koyuyor. Tamam.
Küçük zeytin her zaman lezzetli oluyor.
Hmm.
Büyük büyük gözüküyor ama lezzet olmuyor.
Kayış gibi oluyor.
Hmm.
Yağsız ya.
Mehmet kardeşim vardı ha öyle bir parmak ucum oh, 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 kabana yapışmış.
Yeni mi?
Zeytin zamanı.
Geldiler topladılar mı ya?
Yok hesapta değil de. Bir iki ağaç var kalırdı öyle duruyor orada.
Yarım yamalak. E yok ki.
Nerede yok? Kabana yapışmış.
Yağmur yağdı ki yok ya.
Susuzluktan. Susuzluktan.
Yağmur bekleyecek. Kendi serpeledi.
Kedilerle geldik toplandı.
Şu anam Antep'teki sen diyordun misafir geldi diyordun o mu?
He.
Hı.
Anam Antep'te miydi?
Hı, benim yanımdaydı. Zeytinim var ya abi. Siyahını da kurdun mu eğer yapmasını bilirsen çok lezzetli oluyor.
Ne?
Siyahı siyahı.
Salamura.
Hmm, ben biliyorum ya.
Çok lezzetli.
Cizicim onu. Kırmayacağım. Cizicim koyacağım. Cizicim koyacağım.
Ee,
O kadar lezzet oluyor ki ne?
birazdan da kurutacağım.
Hı?
Damla da kurutacağım biraz.
Hayır, ana, ana, onu anayın tesisinde kuruyor. Anan iyi yapıyor onu. Karının bir şey var diyor. Damın başına sermiş değnek gibi doğmuş abi. <laughs> Kurumuş mallar. Bu ne diyorsun dedim.
Ha, yengem.
Bu diyor bu böyle yapılır diyor. Bu ne, ne yapıyorsun sen dedim bunu.
Topladık ya salmak için. Beş şişe mi? Al, kaç şişe var? Açtı evde. Dört beş şişe yaptı koydu.
Koydu mu?
He. Epey bastı.
Karı çalışkan ya.
Hiçbir gelişme de yok.
Kalanını da yağ gönder.
Ne yiyorsun lan?
Oğlum ekmek de ye, ekmek de ye.
Anca zeytin yiyor.
Bak hele.
Acıkın eve gidecek.
Mutfağın kapısından gir. Sağa dön, karşında ekmek şeyi var.
Kazanı.
Kazanı var. Onu al da gel bana hadi.
Ne yapacaksın?
Kaç oğlum?
Yeter ekmek.
Lazım hadi. Al da gel oğlum.
Ekmek çok da ya orada da var ekmek. Bir de
O ne?
ekmek.
Ekmek.
Ne yapacaksın ona?
Götürücü.
Ceyhan'a mı götürüyorsun?
Hmm.
Allah Allah.
Bizim serpetmek götürsün ne?
Antep'in ekmeğini anlatıyor ki Rümeysa'yla Abdullah çok merak ediyor.
Hmm.
Ben hiç merak etmiyorum.
Hiç yemedik diyorlar.
Ben seni.
Ben dedim ki ne gidersem söz size getiririm dedim.
Sen Antep'e taşın o zaman.
Onlara akşama bir çorba yapayım da bunu doğruya da yiyeyim.
Mercimek çorbası mı?
Hmm.
Ha olur.
Kimin o? İçiyor mu?
İyi bir şuralar da doğranacak.
Emine abla da yorgun yorgun gelir, sıcak sıcak içersiniz.
Öyle oluyor ya. Kadın geliyor akşam.
Çocuklar da nerede yerse Allah bilir.
<laughs> Nerede bulurlarsa orada yerler.
Yok, genelde evde yiyorlar kardeş.
Mehmetcan evlenirse evine gider direkt. Avrat hazırlar, kendi de yer değil mi?
Hmm.
Arada Hasan da yedi.
İyi vardı doldusa. Hasan mı?
Hasan, Hasan kimseye,
Hasan pek gitmez.
Arada diyorum zaten ya.
kimseye pek şey etmez onu.
Lan neyi vereyim? Lan benim çocuklar da öyleydi. Evlenince araya dağıldı.
Ya Mehmet'in çocukları hep hır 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 hiç şey olmazlardı ki ne kardeş.
Ne istiyor? Hı. Kaçamam ama Yok mu zeytinleri ye.
Bunlar hırlaşmıyor mu hiç?
Hı?
Hırlaşmıyor mu Hasan'la Mehmetcan?
Yok ona pek.
Pek öyle şey yok yani. Ufak tefek, ufak tefek sıkıntılar oluyor ama gene de.
Sıkıntı yok ya.
Ama öyle değil yani. Mehmetcan çok olgun karşılıyor Hasan'ı.
Hasan biraz daha şey. <clears throat> Daha yaşı ufak.
O, o biraz
Mehmetcan askere gitti geldi, olgunlaştı.
o Hasan bir şey söylediği zaman Mehmetcan onun karşılığını bile dönmüyor çocuk. Çekip gidiyor.
Seslenmiyor.
Yok, seslenmiyor. Gerek yok yani. Ben diyorum oğlum.
Hasan Hüseyin biraz atak atak. Hızlı.
Ben diyorum oğlum idare edeceğim onu. Ha, tamam baba diyor, sorun yok diyor çocuk. Anlayışlı davranıyor.
Mehmetcan ağır.
Ya belli bir şeyden sonra ağırlaşıyorsa.
Ah.
Mecbur ağırlaşacak. Tamam.
Ya mecbur. Mecbur ağırlaştı bir şey.
Mecbur, <clears throat> mecbur ağırlaşacak kardeşim, mecbur.
Ne ağırlaşmayan da var.
Var.
Hmm. Fazla yeme ona, kolesterolün yükselir.
Öyle söyle güzel mi lan? Yağlı mı sanki o?
Daha susamdan oluyor ya tabi.
Neden oluyor?
Susamdan, küncüden.
Beyaz susamdan var.
Bak evde kimse de yok. Patı diye patı diye ha. Akıllı. Bize güvenip de yeme. Biz gelecek. Gerçi gelinin kalıyor yanında. O bakarsa.
Hmm, dur bakalım.
Biz oğlumla hindi çantaya sıkar gider.
Benden bir gezmeye çıkar.
Tele- telefon var değil mi abi?
Geçecek mi?
Ya bir de o var.
Yenge su var mı?
Bekle.
Paran varsa var.
Gelmiyor. Aynen. Çıkar kardeş. O köyden geldi.
Var var paramız.
Hadi la varsın.
Köyden geldi daha.
Tamam.
Bu şekeri basıyor oğlum. Burada nerede buluyorsun şekeri basıyorsun? Bardağı beş, beş lira burada.
Tamam paramız var.
Yani.
Bayın karın karın karın.
O kadar pahalı yani.
Hı.
E bana bakarsan oğlum hazır su var bir şişe. <laughs>
Hazır su da
E, gidin hazır suyu alın için. Bana ne? Benim için fark etmez. Şeker basıyor beş lira.
hazır su da da vermiyorum. Artma da vermiyor hazır da.
Bizi bir de az kaldı. Yarım bidon.
Baban ara. Getirir.
Niye sen işte misin?
İşim var benim ya.
Seni oradan mı çağırdılar değil mi?
Belli değil.
Sağlam bir şey konuşmuyor ki çocuk hiç.
Hı.
Ulan ne dedik?
Hiç sağlam bir şey konuşmuyor.
Belli değil dedi, sağlam değil diyor ya.
O ona demiyor, suya diyor.
<laughs> E, su bitti. Senin su bitmiyor mu?
Bitiyor.
Ee.
E, sen getirirsin. Babası niye getirsin diyor.
Babası daha yakın.
Ben de onu diyorum işte.
O diyor işe giderse diyor kim getirecek? O diyor babası getirir.
Ha o zaman sorun yok ya.
Hani sağlam değil dedi.
Yok, hayır onu kastetmedim ki canım. Sen işte misin dedim.
Yengem dedi ki bize su da azalmış yarım bidon dedi. Bu dedi ki baban ara, ara getirsin.
Sen de işe gitmeden doldur gel diyor.
Ben çeter ya.
Sen gelene kadar yeter.
Kış günü fazla su içilmiyor ki ne zaten ha.
Yazın çok yer oluyor.
Lan oynamasana oğlum.
Yazın İlker'le ne getiriyor?
Onun suyunu anahtarı bak hele.
Suyunu iç ne?
Daha siliyor onu da baksana. Ya elini vurma ya.
Hmm.
İlker'le getiriyor sıkışınca.
İlker mi götürüyor seni?
He.
Önce de eline yalan söylüyorsun, anan gitmiyor.
Ya bir şey lazım olunca İlker'le getiriyor. Gerçi bu defa bu yaz şey on beş güne bir geliyordu ya.
Ya
O zaman hallediyordu.
İlker kardeşinin oğlu değil mi? Getirir tabii mecbur. Ne olacak ya?
Evet.
Benim de bacımın oğlu.
Yüksel. He?
Bunun kardeşinin oğlu, benim de bacımın oğlu.
He. Hı. O çalının anası Yüksel.
Aynen öyle.
Dinliyorlar ama.
Dinlesin.
Selvi'nin öz bacısı zaten.
Beni karıştırmayın. Ben fazla ilgim yok ondan. Nereye gidiyorsun abi?
Ama bana hiç akraba olamazlar yani. Biliyorlar beni yani. Benden hiç akraba olamazlar.
Hı?
Niye? Ne, neyin kızı lan? Teyzenin kızı değil mi? Teyzenin dayı.
Teyze çocuğu.
Babamın dedesinin oğlunun kızı. Ama
Biraz akraba olamıyor.
Teyzesinin torunu de. Torunun kızı ne? <clears throat> Kadir'le babam teyze çocuğu değil mi?
e, onun kızı diyorum işte.
Tamam işte onu e, he.
Torun nereden oluyor? Ben de karı sen
Hı, tamam işte. Kadir'in babası anladım ben.
Ne yapıyorsun?
şöyle getir iki tane çakayım kafana, aklın başına gelir.
He he.
Güzel çalışmıyor.
Çalışmıyor, durdu. Su var mı?
Var beş kart hadi ver.
Adamın suyu.
<laughs> Benim suyumu bana mı satıyorsun lan?
Hmm.
Ha? Topraklar kaç bardak içti? Çocuğun üç bardak mı ne içti?
Hmm.
Sen de içtin bir, bir bardak veya beş bardak.
Yedi beş kat.
<laughs> yirmi beş, yirmi beş yalvarayım öyle yedim.
Bunlar gelene kadar gaz parasını çıkarın zaten.
Hmm.
Ben bundan bir köpüş gene çıkmaz oğlum. <laughs> Adamı param veriyor ya.
Halil karıştıra karıştıra bir hoş oldun hiç onu kalana. Halil'in derdi de hiç kimse de yok.
Bir zeytin yedin o.
Benim Melahat aradı. Aynen. Efendim Hatım. Aleyküm selam Hatım. Vallahi e, misafirlerle kahvaltı yapıyorum. Gel demedim. Yok öğlen ya yarın geleyim diyorum ya da öğlenden sonra geleyim diyorum.
Uykudan, uykudan kalkamadım.
Ya ben de öyle düşündüm yani. Değil mi? Sağ olasın. He, yok yavaş yavaş bakayım. Sağ olasın ya. Sen ne yapıyorsun?